Ramazan pidesi özlenen bir şey. Ee, Ramazan haricinde de isteniyor müşterimiz. Biz bunu sunuyoruz. Ee, Ramazan ayı haricinde de pide, Ramazan pidesi yapıyoruz. Yumurtalı, sade. Ee, bir talep var her zaman tabii ki. Fakat Ramazan'ın şeyi çok başka. Ramazan'ın havası, Ramazan'ın pidesi çok özel. Bu bir ayı tabii güzel değerlendireceğiz.
Sade, susamlı, yumurtalı, iftarında, sahurunda vazgeçilmezi.
Pide yemeği özlediniz mi?
Pideyi seviyoruz hepimiz. Ramazan'ın vazgeçilmezi.
Seviyoruz da. Onu Ramazan'ı sabırsızlıkla bekliyoruz inşallah.
Geri sayım başladı, hazırlıklar tamamlandı. Pide fiyatları da belli oldu. on bir ayın sultanı Ramazan ayının yaklaşması ile birlikte fırıncılarda tatlı bir telaş hakim.
Seviyoruz da. Onu Ramazan'ı sabırsızlıkla bekliyoruz inşallah.
Fırınlarda pişirilen, dumanı üzerinde tüten Ramazan pidelerinin fiyatları Bursa Fırıncılar Odası tarafından belirlendi. üç yüz seksen gram pide on iki lira elli kuruştan satılırken dört yüz seksen gram pide ise on beş lira yetmiş beş kuruştan satılacak.
Pidelerde yumurta için iki buçuk lira fark alınacak. Peki vatandaşlar pide fiyatlarını nasıl buldu?
Normal bence. Normal.
Fiyatları nasıl buldunuz efendim?
Bana göre normal fiyatlar, normal. Eskisi gibi kriz yok yani, iyi.
Pide yemeği özlemediniz mi siz de?
Ya özledik de canımız çekerse alırız.